Merhaba tatlı güzel ruhlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Tarot Prensesi. Bugün genel mesajlarla alakalı bir video yapacağım. Bakalım durumunuzla alakalı almanız gereken mesajlar neymiş? İki grup halinde yapacağım. Ee, iki grubu da birisini başka bir niyet alarak, diğerini başka bir niyet alarak, birini işle alakalı bir niyet, birini de aşk yaşantınızla alakalı bir niyet alarak mesela dinleyebilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum. Sadece durumunuzla alakalı almanız gereken mesaj nedir diye soracağım kartlarıma. Ve birinde bu yeşil rengim var. Birinci grupta. İkinci grupta da böyle pembe bir rengim var arkadaşlar. Haydi bakalım. En doğru, en net mesajları istiyorum kartlarımdan. Nokta atışı bir şekilde. Durumunuzla alakalı almanız gereken mesajları sormak istiyorum arkadaşlar. Bakalım kartlarım ne söyleyecek. İkinci grubun kartlarını seçmeden bir daha bir karıştırmak istedim. Alacağınız niyete bir sınır koymak istemiyorum. Aşk hayatınızla alakalı olabilir, olmayabilir, iş hayatınızla alakalı olabilir, aile hayatınızla alakalı olabilir arkadaşlar. Bir arkadaşınızla alakalı bile bir soru sorabilirsiniz. Her ne sorarsanız sorun, size aradığınız cevapları vermeye niyet ediyorum. Bakalım neler söyleyecek kartlarımız. Neler duyacağız, neler öğreneceğiz. Bir cümle, bir kelime dahi olsa size şifa vermeye niyet ederek.
Evet, hazırız. Birinci grubum, şöyle yapalım. Birinci grubum yeşil deste olacak. İkinci grubumda pembe deste olacak arkadaşlar. İstediğiniz niyeti alıp istediğiniz niyet için istediğiniz desteği dinleyebilirsiniz. Size aradığınız cevapları vermeye niyet ediyorum. En doğru, en net mesajlar bizimle olsun diyerek. Evet, e, açılıma başlamadan önce, öncesinde biraz zaman vermek istiyorum seçmeniz için, niyetlerinizi almanız için. Ve bu sırada da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Açılımlarım, mesaj açılımlarım, tarot açılımlarım hepsi alma verme dengesindeki kolektife yöneliktir. Eğer abonem değilseniz, niyetime dahil değilsiniz. Lütfen abone olun. Ücretsiz bir hizmet veriyorum. Karşılığında sadece bir tuşa basmanızı istiyorum. Çok zor olması gerek diye düşünüyorum. Beni izleyenlerin yüzde yetmiş küsürü abone olmadan izliyor. E, bu beni üzüyor açıkçası biraz. Çünkü yorumlar çok güzel geliyor. Çok güzel yorumlarda bulunuyorsunuz. E, bazen düşünüyorum acaba yorum yazanlar da mı abone değil diye. Ama e, bilmiyorum. Sizin vicdanınıza bırakıyorum. Ve benden özel tarot danışmanlığı almak isterseniz de Instagram adresimden beni takip ederek oradan iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra ben yeşil desteğiyle başlamak istiyorum. Bunu kenara alacağım. Şöyle koyalım, görünsün. Bakalım size gelen mesaj ne? Ne yönde bir mesaj aldık burada bakalım. Şöyle alacağım kartlarım sığması açısından. Mücadeleler çıktı, mücadeleler. Niyet ettiğiniz şeyle alakalı olarak daha çok mücadele etmen gerekiyor diyor adeta kartlarımız. Hmm. Evet, bakalım şöyle bir. Öncelikle istediğiniz, niyet ettiğiniz, aklınızdaki şeyle alakalı iyi muhakeme yaptınız mı? Sanki kartlarım diyor ki bir daha gözden geçir. Bu istediğin, niyet aldığın şey senin için doğru mu?
Veya belki aklınızdan birkaç şey birden geçti arkadaşlar. Tutamadınız kendinizi. Belki birkaç soru birden sordunuz. Ve bunlardan biriyle alakalı. Acaba senin için gerçekten hayırlı olanın bu olduğuna inanıyor musun diyor kartlarım. Biraz daha muhakeme etmek ister misin? Biraz daha düşünmek ister misin? Aslında ne istediğimize de çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü istediğimiz şey, istediğimiz şeyler her an gerçek olabilir ve bunların sonuçlarına da katlanmamız gerekiyor. Bazı şeyler güzel sonuçlar getirirken bazı şeylerin de sonuçları biraz ağır olabiliyor. Bununla alakalı da gerçekten e, muhakeme kartı iki destede de üst üste gelmiş. Ve burada e, bazı şeyleri sorgulatıyor adeta bize. Bununla alakalı, e, bunun dışında daha doğrusu bir adet de ufak bir kısmetiniz çıkmış arkadaşlar. Size böyle sürpriz yapacak ufak bir kısmetiniz olabilir. Bu niyetinizle alakalı, her neyle alakalı bir niyette tuttuysanız, dilediyseniz, aşkla ilgili bir niyet tuttuysanız mesela kalbinde biri olmayanlar için yeni bir flört olabilir bu. Veya iş hayatıyla ilgili niyet tutanlar için yeni bir mesela iş fırsatı olabilir veya bir zam alabilirsiniz arkadaşlar, ufak bir miktar. Çünkü burada e, ufak bir e, kısmet çıktığını gösteriyor bana kartlarım. Veya küs olduğunuz bir arkadaşınızla alakalı niyet aldıysanız ondan bir adım görebilirsiniz veya ona bir adım atıp olumlu sonuç alabilirsiniz, barışabilirsiniz arkadaşlar. E, fakat e, aşkla alakalı niyet tuttuysanız gerçekten e, burada çok yoğun enerjiler çıkmış, çok tutkulu enerjiler çıkmış. E, ruh eşi bağlantısı çıkmış burada bir yandan da. Aşıklar kartı da çıkmış arkadaşlar. E, aşk tuttu, tutku, haz, cinsellik, birliktelik, yoğun yaşanan ya da yaşanacak duygular diyor. Evet, burada oldukça yoğun şeyler çıkmış. Onun dışında bakalım. Mücadeleler, evet. Çokça mücadele etmeniz gereken durumlar olabilir. Bu niyet aldığınız şeyle alakalı daha çok emek göstermeniz gerekiyor olabilir arkadaşlar. Daha yolun başında olabilirsiniz. Ve e, şu anda her ne kadar gözünüz korkuyor, korkuyorsa da içinizdeki o cesur ruhu ortaya çıkarıp istediğiniz, başarmak istediğiniz yöne doğru gidip burada başarılı olabilirsiniz arkadaşlar. Zafer sizin olabilir. Fakat yolda pes edeceğiniz durumlar olabilir. Pes etmek üzere olduğunuz durumlar olabilir. Ama içinizdeki o cesur ruhu bir taraftan da çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Geçmiş zamanlara biraz takılı kalmış olabilirsiniz. Geçmişten gelen karmalarınız sizi etkiliyor olabilir.
Bunlarla alakalı dikkat etmeniz gerekiyor. Sürekli temizlenme, arınma çalışmaları yapabilirsiniz. Ee, burada yeni bir iş kapısı var arkadaşlar. İş dileyenler için, işle alakalı niyet alanlar için yeni bir fırsat var. Veya aşkla alakalı niyet alanlar için de yeni bir aşk kapısı çıkmış arkadaşlar. Sonucu belli olmayan yeni bir yol, yeni bir macera çıkmış. Sonucunun ne olduğunu bilmeden bu yeni maceraya atılabilirsiniz arkadaşlar. Bir anda kendinizi çok hızlı bir şekilde bu maceraya atılmış bulabilirsiniz. Hedefinize ulaşmak için çok çaba gösterdiğinizi gösteriyor kartlarım ve göstermeye de devam edeceğinizi gösteriyor. İlahi güçler tarafından desteklendiğiniz bir dönemdesiniz ve başarının çok da yakında olduğunu söylemiş kartlarım. Yani gittiğin yolda gördüğün engellerden vazgeçme diyor kartlarım. Her ne engel olursa olsun yolunda gittiğin yön zafere doğru bir yön. O yüzden vazgeçme demiş. Ama tuttuğun bazı dileklere de dikkat et. Gerçekleşirse sonuçları ne olur? Ayrıntılı şekilde, biraz kapsamlı bir şekilde bir düşün demiş kartlarım. Bence çok net, çok güzel bir mesaj geldi anlayana. Ve evet, birinci niyet okumam, birinci size durumunuzla alakalı gelen mesajımız bu yöndeydi arkadaşlar. Şimdi ben bu kartlarımı toplayacağım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İkinci desteği dinleyenler de olacaktır mutlaka. Şimdi hemen ikinci desteğe geçiyorum. Ay, bir beğeniyi hak ettik gerçekten. Çok güzeldi. Şimdi ikinci desteğe geçiyorum. Pembe destemiz. Bakalım sizin e, tuttuğunuz niyetle alakalı almanız gereken mesaj neymiş? Yeni sandalye aldım ama bu da ötüyor ya. Kusura bakmayın çok ses geliyorsa eğer. Of, çok yoğun, çok yoğun şeyler çıkmış arkadaşlar. Çok yoğun duygular çıkmış. Tuttuğunuz niyeti böyle iliklerinize kadar, kemiklerinize kadar hissettiğinizi buradan gerçekten çok net bir şekilde görebiliyorum. Çok bütün kalbinizle, bütün ruhunuzla istediğiniz bir dilek dilemişsiniz arkadaşlar. Ve bu dileğinize ulaşmanız imkansız değil ama zor olarak çıkmış burada. Gerçekten büyük çabalar sarf edilmesi gerekiyor. Hatta neredeyse bu kader, kader çarkını bir şekilde kendi ellerinizle döndürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle söyleyeyim size. Ve kendinizi ifade etmeniz gereken durumlarda şu ana kadar belki yeterince iyi ifade edememiş olabilirsiniz. Biraz suçluluk duygunuz olabilir. Bu suçluluk duygusu sizi geri çekmiş olabilir arkadaşlar.
E, istediğiniz şekilde insanların yanında kendinizi ifade edememiş olabilirsiniz. Niyetiniz artık her neyle alakalıysa ve hata yaptığınızı düşünüyorsunuz arkadaşlar. Fakat e, gerçekleri fark etmeyip de yanlış seçimler yapmaktan da uzak durmanız gerekiyor. Gerçeğinizi bilmenizde fayda var. Doğru değerlendirme yap- yapmanızda, durumunuzu doğru gözlemlemenizde çok büyük fayda var arkadaşlar. Eğer aşkla alakalı bir şey dilediyseniz burada aşıklar kartıyla beraber ruh eşi bağlantısını ihtimalini veriyor bana kartlarım. Hem aşıklar kartı hem kader çarkı, yani hem kupa şövalyesi, yani o kadar yoğun şeyler çıkmış ki burada bir kadersel bir bağ olabilir ama öyle bir bağ ki böyle sizi yıkıp yakıp adeta anka kuşu gibi yeniden küllerinizden doğuracak bir şey arkadaşlar. Bu durum aslında sadece aşkla alakalı da değil, her neyle alakalı olursa olsun bir şeylerle yüzleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzleştiğiniz şey çok büyük bir şey olabilir. Sizin boyunuzu çok aşan bir şey olabilir. Ama şu ana kadar kaçtığınız bu yüzleşmeyi eninde sonunda bir şekilde yapmanız gerekiyor. Sizin ilerlemenizin de aslında anahtarı burada yatıyor arkadaşlar. Kaçtığınız şeylerle yüzleşmeniz gerekiyor. Ve beklediğiniz, arzuladığınız her neyse kısa bir zaman içinde gerçekleşmesini istiyorsunuz. Çok sabırsız bir enerji içindesiniz şu anda. Zamanınızı iyi değerlendiremediğinizi söylüyor bana kartlarım. Zamanınızı biraz daha iyi değerlendirmek, yine az önce dediğim gibi durumunuzu iyi gözlemleyip planınızı doğru bir şekilde yapıp zamanınızı güzel bir şekilde değerlendirip buna göre hareket etmenizde fayda var. Çünkü zamanınızı iyi değerlendirmediğinizden bunun yüzünden oluşan problemlerle karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Hani hızlı bir şeyleri yapayım derken aslında orada bir takım sorunlar yaratıp sizi daha geriye atabilecek şeyler yaşamışsınız. Çok e, genel olarak konuşuyorum. Çok spesifik konuşmamaya çalışıyorum bilerek. Çünkü herkesin niyeti çok farklı olabilir arkadaşlar. E, burada gerçekten çok yoğun duygular, yoğun enerjiler, yoğun saplantı haline gelmiş istekler ve niyetler var arkadaşlar. Burada tuttuğunuz niyeti çok uzun zamandır e, bu konuyla alakalı bir şeyler yapıp amacınıza ulaşamamış olabilirsiniz. Niyetinizi tam olarak aktaramıyor olabilirsiniz. Bunlarla alakalı karşınıza güzel bir kapı açılacak arkadaşlar. Kendinizi ifade etme şansı yakalayacaksınız. Duygularınızı ifade etme şansı yakalayacaksınız. Veya aklınızdaki planlarınızı, projelerinizi ifade etme şansı yakalayacaksınız. Ve kartlarımın sizden istediği şey şu: sabırlı ol, ne istediğini dikkatle değerlendir.
Burada gerçekten sabırsızlık e, o kadar yoğun çıkmış ki, yani hani o kadar yoğun çıkmış ki diyorum, bunun altında şu yatıyor arkadaşlar. Ben burada iki, üç, dört, bazen beş, bazen altı desteden kartlar çekiyorum. E, bazen bazı şeyler e, bütün destelerden o kadar nokta atışı çıkıyor ki burada biri mesela sabırsızlık kartı burada çıkıyor, burada çıkıyor, burada çıkıyor. O yüzden çok net çıkmış dediğim şeylerin altında aslında bu yatıyor arkadaşlar. Burada da sabırsızlık duygusu çok net çıkmış. İstediğini dikkatle değerlendir diyor kartlarım. Bunu bir kez daha söylüyorum. Ve burada dediğim gibi çok fazla böyle duvara çıkılıp yanıp kül olduğunuz durumlar olmuş olabilir. Fakat bu durumların altından tekrar yükselmek, tekrar bir anka kuşu gibi havalanmak, doğmak, yükselmek sizin elinizde olan bir şey arkadaşlar. Zamanını iyi değerlendir ve planını gerçekten işleyecek şekilde yap diyor kartlarım. Böyle çıkmış. Yani e, emek vermen gereken durumlar var. Sen de bunun farkındasın bence. Ve burada e, karşılaşması gereken, karşılaşmanız gereken, yüzleşmeniz gereken ve savaşmanız gereken durumlar olduğu ortaya çıkmış arkadaşlar. Fakat e, bu durumu nasıl şekillendireceğiniz biraz size bağlı olarak çıkmış. Evet, bence çok güzel nasihatler içeren, çok güzel yönlendirmeler içeren bir mesaj oldu. Güzel oldu. Hızlı, güzel durumunuzla alakalı mesajlarımızı aldık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda hepinizi yine burada görmek dileğiyle arkadaşlar. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum ve unutmayın diyorum, mucizeler her zaman size gelmeye devam ediyor. Bir sonraki okumada görüşürüz. Hoşçakalın.